Şimdi bir tane teyzemiz var. Size tanıştıracağız. Hikayeleri var, onlardan anlatacak, eskileri yenileri anlatacak bize. Emine teyze merhaba, nasılsın? İyi misin?
İyi, iyi, Allah'ıma şükür.
Biz de iyiyiz, sağ olasın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl, beğendin mi bu şöleni?
Çok beğendim, çok sevdim. Gelemiyordum. Çocuklar elime tuttu geldi. Bir gör dedi. Aldılar geldiler buraya oturttular. Oğlanlarım var, kızlarım var.
Evet.
İki kızım da Akşehir'de var. Yazın Akşehir'e giderim. Bu sıcak çöktü mü giderim, kışın gelirim. Burada Dileğize giderim. Hastayım biraz, keyifsizim oradan.
Akrabaları da gördün buraya gelince.
Geldim burada akrabaları burada görün. Akşehir'denleri Akşehir'de görün.
Akşehir'de görün.
Evet.
Akşehir'den de akrabalar var bugün.
Çok.
Yeğenin gelmiş. Efendim kıymetli izleyicilerimiz, Emine teyzemiz, kıymetli yapımcımızın Mevlüt Öncel abimizin öz ve öz teyzesi. Bugün burada görmek, görüşmek nasip oldu. Ne var ne yok, eskilere doğru bir gidelim mi şöyle?
İyiyiz bakalım, eskilerden mi gideceğiz?
Hadi bir gidelim eskilere.
Ha. Gelin oldum, geldim bu Değirmen köyüne. Ondan geri bir çocuğumuz oldu. Adamım dedi ki ne, karı hastalanıyorsun dedi, aşağıdaydık. Çadıra çıkalım dedi. Çadıra çıktık vardık. O gün benim çocuğum dünyaya geldi.
Çadırda doğdu.
Çadırda doğdu. Aldım çocuğu sırtıma sarındım. Eten gibi çocuk arkamda yığılıp duru. Ölmedi de. Oradan çadırı sardık. Sığır önüme kattım. Ayağımın altında bir sırımlı çarık var. Çarık bir yana yamuluyor, bir yana yamuluyor yağmuruna. Yağmur yağıyor. Gittik çadıra vardık, çadırı tuttuk.
Bitmez bitmez.
Bitiremem.
Dur, daha yeni başladık. Anlatabildiğimiz kadar anlatalım.
<laughs>
Başımıza vuran mı var canım?
Ondan sonra cımına vardık, çadırı tuttuk. Çadırı tuttuk, çadırın etrafına hasırı geldik. Hasırların şeyine çocuğumun bezleri ıslak, yağmur yağıyor. Kurutacak yer yok. Çadırın bağlarına serdim, yağmur yağıyor. Hasıra serdim içine. Ora serdim.
Orada kuruttun. Ne edeceksin mecbur.
O değil kötü kuruttum gari. Orasının malum olmaz. Ondan sonra oradan bir göç daha sardık. Tadamın üstüne çitliğimiz vardı. Çitliğin üstüne geri geldik. Geliyor hani eşya sütleri sardık. Destilere kattık suyu. Helkeleri elime aldım. Çocuğu sırtıma sarındım. Geliyoruz. Yolda kadının biri dedi ki ne bana? Ende elinde helkede ne dedi? Süt dedim. Ben olsam ende sütü dedi yere devirir çarpar giderim. Sırtında çocuk, önünde bir eşek nasıl götürüyorsun dedi. Götürdük, çadıra vardık, çadırı tuttuk. Yine suya gidiyorsun. Suya giderken bizim öyle koca erkeşlerimiz olur.
Hı hı.
Erkeş derisine şeyi kattım. Suyu doldurdum, ağzını bağladım. Sırtıma sarındım. Çocuğu sırtıma kucağıma aldım. Deriyi sırtıma aldım. Gideceğim yerde öyle payır bir yer. Payırdan düştüm.
Allah.
İyi yerlerini anlat fazla anlatma.
Tuluk omuzumdan aşağı düştü. Neredeyse Allah esirgedi, ölmedim.
Allah korusun.
Sırtımdan ipleri çözdüm, attım oraya. Tuluğun üstünü estim, ağzını bir daha boğuladım. Aldım geldim çadıra, yatırdım. Çadırı tuttuk. İşte o kadar gari keselim.
Ben hem ağladım hem dinledim.
Ben bunu derim mi?
Tabii sen kızı olunca. Bunlar da zaten yanında.
Allah razı olsun sana da bin kattan.
Cümlemizden, cümlemizden. Merhaba ablacığım. Siz de kızısınız değil mi?
Sağ ol, sağ ol. Kızıyım, öbürü de ablam, o da kızı.
Mevlüt abinin de kuzenisiniz.
O da onun kızı.
Oo, sülale buradayız.
Sülale buradayız. Bugün.
Anne, kızı, kızının.
O da öbür ablamın kızı.
Tam anneler gününde de bahane. Bir araya geldik.
Bahane oldu.
Bir tane de gelinim var burada.
Dört de gelin var. Gelinleri de sayalım. Vallahi tabii izleyince kırılmasınlar.
İki de kızım var.
Arkada gelini.
Sen demin ne tembihledin, bunu kimseye göstertmeyin mi?
Fazla dinletme, o zor yerleri de var.
Dinletme. Tamam, kapatalım.
Acız geldiğim yerler de var.
Diyor, kapatalım gari.
Ha. <laughs>
Kapatalım yeter. Fazlasına gerek yok. Herkes de dinlemesin öyle. Bütün dünyanın bizi dinlemesine gerek yok. Kendi aramızda şurada iki kelime konuşuverdik Emine teyzeyle. Her gününüz Emine teyzem gibi güzellerle birlikte olmakla geçsin inşallah. O büyüklerimiz başımızdan eksik olmasın ki onların duaları, varlıkları bizim de varlığımız sürsün. Devam ediyoruz Kültür Kervanı'nda efendim.